Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar iletişimden herkese selam. Samsung J serisi ekran zarar görmeden nasıl sökülür onu sizlerle paylaşacağım. Örneğin içinde bir parça değiştireceksin. Şarj soketi, kamera ya da zil sesi. Ekran zarar görmeden nasıl sökülür onu sizlerle paylaşacağım.
Devlet diyor niye satmıyor ki? Belediye satmış. Belediye ziraat odası satmış.
Telefonu kapatıyoruz.
Mesela şimdi ama belediyesi var değil mi?
Batarya çıkarmak için elimize vurmuyoruz. Şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla bataryasını söküyoruz. Cıvataları söktüm ben daha önce. Cıvataları komple söküyorsunuz. Söktükten sonra dikkatli bir şekilde şu kenarlardan aralayarak şöyle.
Tamam, devlet doğru söylüyor ama. Satış yetkisi veriyor.
Normalde içini açmak için ekrandan söken oluyor. Ekranda söktüğünüz zaman ekran kırılır ya da zarar görür.
Mühendisler.
Bilginiz olsun.
O mühendisler çıkacak çiftçinin ilaçlama isteyen çiftçilere şeylerini ilaçlayacak.
Evet, gördüğünüz gibi
Ee, ovada
ekran zarar görmeden.
anladın mı dedim? Ha. O, şimdi az önce bir kelime konuştun. O kelimeyi geriye al. Orospu çocukları deyince burada bazılarımız oy vermiş gittik.
Ya ben o neydi?
Hayır, konuşmalarına
Evet, gördüğünüz gibi şu anda anakartı da sökmüş bulunmaktayız. Mesela iç kulaklığı, titreşimi, şarj soketi, kamerası, switch'i, bütün parçaları zarar görmeden, ekran zarar görmeden cihazı sökebiliyorsunuz.
konuşmana dikkat.
Samsung hangi modelleri? J iki, J üç, J dört, J beş, J yedi
Hırsızın teki o.
iki bin on beş modelleri, bunları sökebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Mesela J yedi iki bin on altıda zaten kolay bir şekilde sökülüyor. Fakat J yedi iki bin on beş modeli de o da bu şekilde sökülebiliyor. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.